Değerli konuklar, sevgili dostlar, Nasıl Başardık programımızın bir yeni bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz efendim. Ben Deniz Serdar Turan, Harvard Business Review Türkiye'nin genel yayın yönetmeniyim. Her cuma saat 16'da CNBC-e ekranlarında iş dünyasındaki önemli değişimleri, dönüşümleri ve bu dönüşümlerin stratejilerine imza atan değerli liderleri ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var stüdyomuzda bizlerle birlikte. Yorglass Yönetim Kurulu Başkanı sevgili Semavi Yorgancılar. Semavi Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim bu imkanı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sohbete başlamadan bir dakikanızı rica ediyorum. Birkaç konunun altını çizeceğim bizim keyifli sohbetimiz öncesinde.
Tabii.
Sevgili dostlar, değişimlerde en kritik konulardan bir tanesi stratejinin aslında temel sorusu olan nerede oynayacaksınız, nasıl kazanacaksınız sorularına cevap bulabilmektir. Dolayısıyla bazı şirketler bunu çok genel anlamda tabiri caizse kırmızı okyanus diye tabir edilen alanlarda çok ciddi rekabet içerisinde yapmayı tercih ederler. Bazı şirketler ise kendilerine bu büyük denizler içerisinde çok niş alanlar, değerin yüksek olduğu ve kuralların yeniden tanımlanabileceği alanlar bulurlar. Büyümeyi buraya doğru götürürler. Yapılan birçok araştırmada özellikle bu dönüşümlerle birlikte oluşan yeni nişlerdeki oyuncuların %33 oranında daha fazla büyüme imkanı yakalayabildikleri karşımıza çıkıyor. Bu tarz veriler de aslında bizim önümüzdeki dönemde bu alanları görme, keşfetme noktasında çok dikkatli bir çizgiye gelmemiz gerektiğini söylüyor. Diğer taraftan da tabii ki niş alan yakalamak güzel, kağıt üstünde önemli bir yön gibi, bir yaklaşım gibi gözükse de aslında o kadar da kolay değil. Çünkü büyük endüstrilerin içerisinde o değer alanlarını yakalayabilmekte bazen biraz deneme yanılmayı, bazen doğru zamanda doğru yerde olmayı ama çoğu zaman da doğru hamlelerle gerek sektörel olarak, gerek ürün olarak, gerek değer önermesi olarak da değişmeyi, dönüşmeyi gerektiriyor. Şimdi bu aşamaların hepsinden geçmiş, çok değerli tecrübelere sahip olan Semavi Bey'e tekrardan döneyim. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi Semavi Bey, bir Yorglass'ı bize anlatır mısınız? Yorglass'ın hikayesi, ne yaptığı, neden böyle benim başta biraz niş vurgusu yaptığım şu hikayeyi sizden bir dinleyelim.
Tabii ki. Yorglass geçen sene 50. kuruluş yıl dönümünü kutladı. 1974 yılında İzmir'de kurulmuş bir şirket. Kuruluş hikayesi <laughs> oldukça ilginç. Bir akşam yemeğinde o zaman birader okulu bitirmişti ve bu çocuklar ne iş yapsın diye baba aile sohbeti yapılırken rahmetli valide hanım iki tane de iş kolu vardı. Birisi otomobil lastiği satmak, diğeri cam satmak.
Rahmetli valide, cam satsın benim çocuklarım, cam kırılır, bereketli bir iştir <laughs> diye.
Doğru bir yaklaşımla.
Evet, aynen böyle bu laflarla başladı. Hiç unutmadığım bir şey. 1974 yılında İzmir'de başladı. Ben şirketin geçmişini, bu 50 yılı 3 bölüme ayırıyorum.
Hı hı.
50 yılı da yaşamış bir insan olarak 3 bölüme ayırıyorum.
Aslında bunlar 3 tane temel dönüşüm aşamaları değil mi?
Aslında büyük virajlar diyebiliriz.
Hı hı.
Hatta son bölümü ikiye ayırmak lazım. Birinci bölüm işi öğrenmek, ben ürünü öğrenmek, pazarı öğrenmek, ticaretin alıp satmanın genel kurallarını öğrendiğimiz, müşteri nedir, tedarikçi nedir, mal nasıl alınır, nasıl satılır, nasıl stoklanır gibi şeyleri öğrendiğimiz bir dönemdi. Yani benim için o 1974'ten 1990 yılına kadar süren 16 yıllık dönemdi. Mesela o dönemde İzmir'de bir yangın geçirdik. Depodaki bütün camlar kırıldı. O zaman sigortanın ne kadar önemli bir şey olduğunu öğrendik. Hiç unutmam o günü. Babam geldi. Ne duruyorsunuz, toplayın bunları dedi. Hemen sipariş verin, yeni mallar gelsin dedi. Orada da liderlik, motivasyon gibi, evet, onları anladık.
Hı hı. Resilience diyorsunuz.
Sonra ben 89 yılının Eylül ayında İstanbul'a taşındım. İzmir herhalde dar geldi diyelim. İstanbul'da Bolu'da 900 metrekare küçük bir atölyede 30 kişinin çalıştığı ve o günlerde de Türkiye'de beyaz eşya sektörünün yavaş yavaş geliştiği, o güne kadar sadece ülke içine satış yapılan bir sektördü.
Hı hı.
Orada beyaz eşya camı yapan bir şirkete ortak oldum önce.
Hı hı.
Sonra şirketin bütün hisselerini satın aldım. O 30 kişiyle başladığım 90 yılındaki iş 2003 yılına geldiğimizde 600 kişinin çalıştığı ve Türkiye'deki ilk sanayi odasının ilk 500 şirketinin arasına girmişti.
Hı hı.
O dönemi de sanayiciliği öğrenme dönemim olarak tanımlıyorum ben. İşte nasıl sanayi ne demektir, müşteri.
Hı hı.
Zor bir konu. Neden zor bir konu? B2B iş yapıyorsunuz. Hiçbir zaman bilinmiyor, görülmüyor. Bir tane, iki tane müşteriniz var. Hatta hiç unutmam. Babam o zaman sağ bir gün gelmişti 92-93 yılı. Oğlum kaç tane müşterin var senin dedi. İki tane baba dedim. Nasıl dedi ya bu fabrika dedi iki tane müşteriye mi çalışıyor? Evet dedim. Yani böyle enteresan bir işti ve riskliydi de tabii.
Hı hı.
Yani müşterinin birini kaybetsen işini kaybediyorsun gibi bir durum var.
Evet.
Ondan sonra o işin öyle olmadığını, olmayabileceğini anladım.
Hı hı.
94 yılı hatırlarsanız işte tek Tansu Çiller, ekonomik kriz. Orada ayrı bir dönüşüm yaşadık. Onu da parantez içinde anlatmak lazım.
Hı hı. Buyurun.
Sadece yurt içine satış yapıyorduk. Öğrendim ki işte beyaz eşya sektöründe her 2 yılda bir Almanya'da bir beyaz eşya fuarı olurmuş.
Hı hı.
Bizim de bir derneğimiz vardı, BEYSAD diye, Beyaz Eşya Yan Sanayicileri Derneği. O dernek vasıtasıyla Almanya fuara gittik. Böyle 1 metre, 2 metrelik bir standımız vardı, hiç unutmuyorum. Fuarı gezdim. Çok etkilendim ya. Yani at gözlüğüyle oturuyormuşuz şeyde, şirketimizde veya ülkemizde.
Hı
Ya dünya ne kadar büyükmüş, bu sektör ne kadar büyükmüş dedim. Orada bir İranlı müşteriler geldi. İran o zaman camı, beyaz eşya camını İtalya'dan alıyormuş.
hı.
Bir anlaşmalar yaptık. İran'a birkaç milyon dolar ihracat yaptık, sıfır ihracattan. Ve 94 yılında biliyorsun o ekonomik kriz zamanı bize çok ciddi bir katkı sağlamıştı.
Evet.
Onu çok rahat geçtik o problemleri. Sonra 2003 yılında geldiğimizde demin dediğim gibi Türkiye'deki ilk 400 küsürüncü firmaydık. Ama 12 sene gibi çok kısa bir sürede oraya sıfırdan gelmiştik. Bu önemli bir başarıydı. Sonra bu başarı tabii birilerini de rahatsız etti. O şirketi sattım Almanlara.
Hı hı.
Orada üniversite okumuş gibi oldum. 3 yıl o şirkette genel müdür olarak çalıştım.
Sattığınız şirkette profesyonel kaldınız.
Profesyonel olarak çalıştım.
Hı hı.
Ve orada çok ciddi aile şirketlerinin aslında ne kadar büyük bir nimet olduğunu, ne kadar hızlı karar verebildiğini, hareket kabiliyetinin ne kadar iyi olduğunu, büyük şirketlerde nelerin kuvvetli olduğunu, raporlamanın vesairenin anladım.
Hı hı. Hı hı.
Bu benim için çok ciddi bir tecrübe oldu. Sonra 2006 yılında bu şirketten ayrıldım ve tekrar aile şirketine dönerek cam işine devam ettim.
Hı hı.
Ama beyaz eşya camı yapmıyorduk o zaman. Başka camlar yapıyorduk. Mimari camlar yapıyorduk. Ciddi bir işimiz vardı. Televizyon sehpaları yapıyorduk. İngiltere'deki bütün bu MediaMarkt firmalara ihracatımız vardı.
Hı hı.
Daha sonra 2011 yılında gene Türkiye'deki en büyük beyaz eşya üreticisi bizi davet etti.
Hı.
Ya bizim bir takım sıkıntılarımız var, yeniden bu işe girer misiniz dedi.
Siz çıktığınız işe tekrardan girme noktasına.
Çıktığımız işe tekrar girdik ama çok ciddi de tabii arka tarafta 40 yıllık bir bilgi birikimi var, tecrübe var, yaşanmışlıklar var. Bütün bunları özümseyerek sıfırdan aslında o sıçrama çok önemli Serdar Bey. 2012'den İşte bugün geldiğimiz noktaya kadar sıfırdan tekrar ilk 500'deki bu sefer 364.
Hı hı.
firmayız galiba 2023 rakamlarına göre. Geçen seneninkiler daha açıklanmadı.
Hı hı.
Şu an 1200 kişinin, 1400 kişinin çalıştığı 7 tane fabrikası olan ve dünyada 60 ülkeye ihracat yapan, ürettiğinin %60'ını ihraç eden bir şirket haline geldik.
Hı hı. Avrupa'da önemli bir pazar payınız var belli alanda.
Avrupa'da %30 pazar payımız var. Türkiye'de %60'a yakın pazar payımız var.
Hı hı.
Ve endüstriyel cam üretiyoruz. Çok kısa da biraz camdan bahsedeyim.
Lütfen, ben de onu merak ediyorum. Yani şimdi siz mesela beyaz eşya camı dediniz.
Hı.
Normalde hiç dikkatimizi çekmez ama yani o çamaşır makinelerinin önünde gerçekten düşününce şimdi dayanıklı olması gereken farklı normal camdan daha farklı malzeme ve proses içerdiğini şimdi <laughs> daha iyi anladım. Bir cam var ve başka yerlerde de var. Yani ne yapıyorsunuz siz orada? Hangi alanda?
Şimdi cam deyince tabii 3 tane ayrı cam insanların, 3 tane ayrı cam var. Birisi mutfak eşyası dediğimiz züccaciye.
Hı hı.
Diğeri ambalaj camı dediğimiz kavanoz, şişe.
Hı hı.
Üçüncüsü düz cam. Flot cam dediğimiz düz cam.
Hı hı.
Biz düz cam sektöründeyiz. Aynı zamanda bir de son 2 yıldır da bu çamaşır makinesi camını da kumdan üretiyoruz.
Hı hı.
Yani izabebi fırında camı eritip ondan sonra presle basıyoruz. Bunların ortak özelliği hem ısıya hem de darbeye dayanıklı olması. Dolayısıyla özel bir sektör, zor bir sektör.
Hı hı.
Çünkü doğru şartlarda üretilmediği takdirde insana zarar verebilecek bir şey patladığı takdirde.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla biz böyle beyaz eşya sektöründe bu son, demin onu söylüyordum, ani bir ciddi ve planlı bir büyüme yaptık. Burada da demin sizin ilk başta söylediğiniz strateji çok önemliydi. Yani benim en son bölümü de, yani bu şirketin 2012'den itibarenki bölümünde de strateji konusuna çok kafa yorduk.
Hı hı.
Çok kafa yorduk derken özellikle biz buna bu kirpi stratejisi derim bazen.
Hı.
Okuduğum 3-5 tane kitaptan en çok da herhalde ondan etkilendim. O Jim Collins'in İyiden Mükemmele kitabını 2 kere falan okudum.
Hı hı.
Herhalde en çok kitaptan etkilendim diyorum. Yani bu bir konuya odaklanmak ve asla karşına ne fırsat çıkarsa çıksın bundan vazgeçmemek.
Hı hı.
Bu çok önemli bir şey. Ben etrafıma baktığımda, meslektaşlarıma veyahut da bu işi yapanlara baktığımda birinci yaptıkları hata aynı çatı altında her şeyi yapmaya gayret ediyorlar.
Hı hı.
O zaman da başarılı olamıyorlar. Veyahut da çok şey kalıyorlar, lokal kalıyorlar diyeyim. İkinci konu oyun alanını doğru belirlemek lazım. Oyun alanı belli bir bölgede sıkışıp kaldığın zaman hem ekonomik krizlerden direkt etkileniyorsun, hem finansal olarak etkileniyorsun. Bizim ülkemiz gibi ülkelerde yaşarken hem finansal hem pazar hem üretim şartlarını buna göre dengelemek lazım. Bunları dengelemediğiniz takdirde her zaman dayak yemeye hazırsınız. Ya ben şimdi düşünüyorum, geçen 50 yıl içerisinde kaç tane kuş gribinden başlayıp da Irak krizi, 94 krizi, 2001 krizi, 2008 krizi, 2018 krizi, yani yaşamadığımız kriz kalmadı.
Hı hı. Finansal.
Ama güzel olan öğrenmek.
Hı hı.
Bu krizlerin her birinden bir şey öğrenince insanlar şey olmuyor, rahatsızlık olmuyor.
Evet. Şimdi yeni bir döneme geldiniz. Şimdi profesyonelleşme dönemi gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Yeni bir CEO atadınız. Bu geçiş nasıl oldu? Kolay oldu mu sizin için bunca yılın ardından?
İşin tabii ki hem böyle duygusal tarafı var hem de akıl tarafı var. Belli 50 sene bir şirkette yaşadığınız zaman sizin çocuğunuz gibi oluyor yani. Dolayısıyla o çocuğu emanet edeceğin insana çok güvenmen lazım. Çok hem güvenmen hem de çocuğun emin ellerde olduğundan da senin emin olman lazım ki rahat edesin.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda şanslıyım. Şu an şirketin CEO'luğunu yapan arkadaşım 30 senedir beraber çalıştığım, daha artık konuşmadan bakışlarımızla anlaşabildiğimiz bir mesai arkadaşım. Dolayısıyla bu konuda bir sıkıntı çekmedim. Bir yıl oldu aşağı yukarı, bir yılı geçiyor hatta. Bundan sonra da daha iyi olacağını, daha rahat olacağımı da düşünüyorum. Şu an 66 yaşındayım. Ben de şirketin daha ziyade orta uzun vadeli stratejilerine odaklanacak vaktim oluyor, zamanım oluyor düşünmek için. Ben de bu taraflara mümkün olduğunca vakit ayırıyorum.
Hı hı.
İkinci ayırdığım vakitte genç nesille çok barışığım ve çok onlarla ilişki kurmaktan, onları anlamaya <laughs> çalışmaktan ve onların da bizi anlamaya çalışmasından çok zevk alıyorum. Onlarla ilişkilerimi geliştirmeye çalışıyorum. Şirket içinde böyle genç gruplarımız da var. Belli dönemlerde bir araya gelip onlar ne yapıyorlar, biz ne yapıyoruz? Şirketin dertlerini onlarla beraber paylaşmaya gayret ediyoruz.
Böyle gidiyor.
Evet. Şimdi bir sürü dönüşümden bahsettiniz. 4-5 aşamadan, yaşanan bir sürü krizden nasıl geçtiğinizden bahsettiniz. Tüm bunlar sonucunda hani şimdi bugün otursanız bir kitap yazsanız mesela 4-5 tane şu kesin söyleyeceğim öğrenim benim için, şuralardan şu dersleri çıkardım, bunu mutlaka aktarmam lazım diyebileceğiniz birkaç öğrenim, birkaç altını çizeceğiniz içgörü ne olabilir?
Ne olabilir? Belki böyle çok beylik bir söz gibi ama gerçekten insanların yaptığı işi sevmesi lazım. Bu birinci kural.
Hı hı.
Olmazsa olmaz bence bir kural. İkincisi iyi analiz edilmesi lazım. Havanda da su dövmek diye bir tabir var ya, bunun yapılmaması.
Hı hı.
Yani yaptığın işin pazarı nedir, büyüme oranı nedir, rakipler kimdir, senin rekabet gücün nerededir, ham maddeyi nereden alırsın, üretim maliyetlerin vesaire. Bunları iyi analiz etmen lazım. Bunlara bakmak lazım. Stratejiye bağlı kalmak çok önemli ama daha önemlisi özellikle son 8-10 senedir inanılmaz değişim yaşıyoruz ve dikkat ediyorum böyle iş toplantılarında, sohbetlerde de, konferanslarda herkes işte yok Covid oldu, Covid gitti.
Hı hı.
Yani herkes bir şeyi masaya koyup bunu konuşuyor.
Hı hı.
Abi konuşulması gereken konu ya Covid değil. Covid burada duruyorsa Covid varken ne yapacağımızı konuşalım.
Hı hı.
Yani insanlar hep değişmek yerine mazerete odaklanıyorlar.
Mazerete.
Zannediyorum bizim şirketimizin en kuvvetli tarafı bu. Şey kabul etmiyoruz, mazeret kabul etmiyoruz. Ben bunu beğenmeme kültürü olarak, benim bir de kişisel olarak öyle bir problemim de var.
Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlar, beraber çalıştığım arkadaşlar hep şey derler. Siz de hiçbir şey beğenmiyorsunuz diye. Ya beğenmiyor diye bir şey yok. Beğenmesem, beğenmiyor diye bir konu değil aslında bu.
Hı hı.
Daha iyisi var.
Daha iyisi var. Hı hı.
Veyahut da ensemizi karartmayalım. Daha iyisini yapmak varsa niye yapmayalım gibi şeyler.
Hı hı.
Özellikle bu son dönemde, son 7-8 senede bu ERP dönüşümleri ve buna bağlı datayı yönetme konusu olmazsa olmaz konu.
Hı hı.
Ama bunu böyle isterik bir şekilde yapmak lazım ki yani bugün birçok şirketin konuştuğu işte yok ben dijitalleşiyorum, dijitalleştim. Böyle bir şey değil benim bahsettiğim.
Hı hı.
Datadan değer üretmekten bahsediyorum. O zaman da işte datanın hem demokratikleştirilmesi, o datayı kullanan insanların o datayı oraya data diye girmek yerine girdikleri o datayı neden girdiklerini anlayıp Buradan ben ne fayda sağlarım, ne katma değer üretirim diye bakmalarını çok önemsiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için çalışıyoruz. Bu da tabii ki işte o 5 kere neden diye soruyoruz. Yani neden bunu yapıyorsun? İşte ben buraya bunu giriyorum diyor. Neden giriyorsun? İşte burada olması lazım çünkü diyor. Neden orada olması <laughs> lazım diye soruyorsun. Böyle 5 kere sorunca 5. soruda ha diyor, anladım diyor.
Evet.
O zaman o ilk dördün hiçbir öneminin olmadığını, asas şeyin 5.
Hı hı.
madde olduğunu fark ediyor ve buradan da bir değer yaratmaya sistem başlıyor.
Siz bu konulara meraklısınız şahsen de. Bu yapay zeka ve dijitalleşmenin sizin endüstriye somut etkilerini hissediyor musunuz?
Hissediyoruz, daha fazla da hissetmeye başladık. Şirkette şu an ciddi bir yapay zeka kullanımı var.
Hı hı.
Ben galiba bir, bir buçuk sene önce 30 yaş altı şirkette çalışan beyaz yakaya bir mail attım. Dedim ki yapay zekayı kullanan var mı aranızda? Kullanıyorsanız nerelerde kullanıyorsunuz? %90 oranında kullanıldığına dair cevap geldi.
Hı hı.
Ondan sonra kendi kendime dedim ki ya ben ne yapıyorum? Şirket benden hızlı gidiyor. <laughs> Şirket karar vermiş, şirkette çalışanlar almış başını gidiyor, biz daha neredeyiz gibi.
Evet.
Ondan sonra bu konuda ciddi bir şey de yaptık. Özellikle tekrar eden işlerde yapay zekayı, robot uygulamalarını kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun dışında bana mesela o bile operasyonel bir süreçmiş gibi geliyor. Yani robotik uygulamalar çok değer üretmiyor.
Evet. Çok değer üretmiyor.
Esas olan bunu daha derinleştirmek suretiyle üretimde de kullanmak, öngörülerde kullanmak, forecastlerde kullanmak gibi taraflarda kullanmamız lazım.
Hı hı.
Ama o yönde iki türlü bir hareket var şirkette. Hem şirketin yönetimi, yönetim kademesi bunu yapmak istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda şirkette çalışanlara da biz bu konuda kısıtlama vesaire getirmediğimiz için onların da bir böyle bir kendi faaliyetleri var ve de daha da ileriye gideceğini çok net görüyorum.
Hı hı. Evet, zaten yapay zeka ile ilgili argümanlardan biri de ilk defa bir teknoloji yukarıdan aşağı inmiyor, aşağıdan yukarı doğru çıkıyor. Yani birçok şirkette çalışanlar zaten 3-4 tane yapay zeka aracını etkin olarak kullanıyor bile. İşte hatta bunun işte etik tarafı, güvenlik tarafı falan da çok sık konuşulmaya başlandı. Bakalım bu gerçekten önemli devrimsel bir nokta olacak. Birkaç cümleyle de geleceğe dair planlar ne? Bir kere emeklilik var mı onu <laughs> sorayım. Yoksa şirkete dair.
Valla bizim peder 75 yaşına kadar fiilen çalıştı. Sonra da biradere devrettiğinde, bizim İzmir'de bir başka işlerimiz daha var.
Hı.
Devrettikten sonra da pederin ben bir sene içinde yaşlandığını gördüm.
Hı.
Dolayısıyla Ben zaten kişilik itibariyle buna müsait bir insan değilim. Yani bırakabileceğimi zannetmiyorum. Ama profesyonel kadroyu işi devrettim. Ben hala başlarında bir abi, amca gibi bir fonksiyon icra ediyorum. Etmeye de devam edeceğim. Çünkü seviyorum, severek yapıyorum. Yani bundan keyif alıyorum. Yani benim için çalışmak, eğlenmek gibi bir şey. Dolayısıyla ailem de buna sabır gösteriyor, anlayış <laughs> gösteriyor. Dolayısıyla karıma da buradan teşekkür etmek <laughs> istiyorum.
Bu önemli mesajı da vereyim diyorsunuz.
Evet, böyle çünkü zaman zaman böyle çıkıp bir yerlerde konuşurken hiç benim yaptıklarımdan bahsetmiyorsun da diyorlar.
Evet. Evet.
Bunu da araya reklam olarak almış olalım.
Semavi Bey, çok teşekkür ediyorum bugün bizlerle birlikte olup değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim bana bu imkanı verdiğiniz için. İnşallah Türk sanayisi gelişir. Böyle ürettiğinin yarısını ihraç eden firmalarla dolar taşar ki bu ülkede rahat eder.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili dostlar, değerli izleyiciler, bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka bir dönüşüm hikayesinde başka bir değerli konukla birlikte olmak üzere şimdilik hoşça kalın. Ve unutmayın, değişim bir zorunluluktur ama dönüşüm bir tercihtir.